Evet başkanım, sahamızda önemli bir maçtı ama maalesef mağlup olduk. Neler söyleyeceksiniz?
Bizim bildiğiniz üzere bu maç, hani derler ya 6 puanlık maç, rakibimiz olan bir takımdı. Bizim için çok önemliydi. Ama maalesef bugün iyi oynamadık, hak etmedik. 1-0 yenildik. Yani şansımızı çok zora soktuk. Bu sene iç sahada bir türlü puan alamadık. Nedendir bilemiyoruz fakat iç sahada hiç puan alamadık. Zaten iki haftadır kötü oynuyorduk. Çocukları motive edemiyoruz. Motivasyonunu sağlayamıyoruz. İkinci lig burası. Kolay bir takım, kolay bir lig değil. Çok zor bir lig. Burada başarılı olabilmemiz için ben her şunu söylüyordum. Şehrin kenetlenmesi, bütünlenmesi, birleşmesi lazım. Ama maalesef bu maçtan sonra da ben görüyorum. Bu maçtan sonra da ben görüyorum ki birileri yine zil takıp oynamaya başlayacaklar. Maalesef şu küçük ilçemizde ikinci ligde bir takımımız olduğunun farkında olmayanlar, ne demek olduğunun farkında olmayanlar saçma sapan yorumlarla, işi bilmeden, içeriği bilmeden, neyin ne olduğunu bilmeden kendilerince yorumlar yapacaklar. Bunlar tabii bizi çok üzüyor. Bizi, motivasyonumuzu, benim ve sporcularımın, teknik heyetin, yöneticilerimizin motivasyonunu da çok bozuyor. Zaten bu tip maçlara iyi bir motivasyonla çıkamazsan sonuç böyle olur. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni bu sene çok kötü bir sezon geçiriyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Fakat üzüldüğüm bazı şeyler var. Yani benim bazı seslenişlerim, isyanlarım, söylediklerim çarpıtılarak farklı mecralara çekilerek farklı şekilde lanse ediliyor. Buna çok üzülüyorum. Ben söylüyorum ki bize destek olunması gerekenler var dediğim zaman herkes farklı yerlere çekiyor. Ben bazı şeyleri bildiğim için söylüyorum böyle. Örneğin söylüyorum işte burada. Spor Bakanlığı yapmış bir bakanımız var burada. Rize Spor'a elbette yapacak, yapacaksın. Erok Spor'a, bütün kulüplere para bulacaksın. Bizim Pazarspor'a hiç bakmayacaksın. Bu seneyle ilgili söylüyorum. Bunu söylediğim zaman, bunu benim söyleme hakkım var.
Şu anda geçen hafta Cumhurbaşkanımız çağırmıştı. Ankara'daydık. Kulüp başkanları çağırmıştı. Her kulübün bir şekilde siyasilerden bir şekilde kulübe katkı buluyorlar. Bizde maalesef sorgulanması gerekenler, şunu hiç kimse, basındakiler hiç kimse demiyor ya, Pazar ikinci ligde bir takımımız var, bir bakanımız var. Pazarspor'a neden hiç yardım etmez bu seneyle ilgili diyorum. Bunu sorgulamıyorlar. Yok önceki dönem işte başkan sen bilmiyordun mu para lazım olacaktı da işte bütçeler böyle büyüyecekti de para işte tekrardan adaylığınızı koydunuz da para lazım olduğunu bilmiyordunuz diye abuk sabuk açıklamalar var. Köşe yazarları var. İsim de veriyorum, Abdullah Uzun kardeşim. İşte bu şekilde olacağını bilmiyordun mu diye bize söylüyor para lazım olduğunu. Abdullah kardeşim ben bilmiyordum. Sen bilseydin keşke bize söyleseydin. Ben bir sene önceki deplasman maliyetimin 15 bin liradan bu sene 100 bin liraya çıkacağını bilmiyordum. Bir sene önceki iaşe giderimizin aylık 10-15 bin lirayken 80-90 bin liraya çıkacağını bilmiyordum. Maliyetlerimizin 5 kat artacağını ve gelirlerimizin aynı kalacağını da bilmiyordum. Türkiye'de şu anda olağanüstü şartlar var. Devletimiz bile zor şartlardaki her kuruma yardım ediyor. Fakat nedense bunu da siyasiler yoluyla yapılıyor. Biz bu sözlerini işimizi dile getirdiğimiz zaman okları bize çeviriyorlar. Yok işte niye siz aday oldunuz? Paralı başka yönetim gelecekti. Bakın beyler, ben bu kulüpte geldiğim zaman biliyorsunuz beni çok eleştirdiler. Handbolu kapattım ya. Dedim ki gücümüz yetmez diye. Sonra o çok zengin dediğiniz yöneticilerin bir kısmı handbolu kurdular tekrardan. Bu sene lige katılamadılar. Maddi olanaksızdan. Zengin yöneticilerdi. Ne oldu? Bunu bir kişi çıkıp da dillendirdi mi? Niye liglere katılamıyorlar diye. Ama biz yaptığımız zaman bu uygulamayı değilmeyen kalmadı. Yani bir ilçede bu kadar küçük bir yerde yapılan ikinci ligdeki bu başarılarımızı bize karşı kamufle edip, yani burada ben siyasilerimden istemeyeceğim de belediyemden kimden isteyeceğim ya? Ha, şu anda Balıkesir Belediyesi, Balıkesirspor'a yenildik. Başkan vekili yanımdaydı. Bütün altyapı, üst yapı, iaşesi, yol, konaklama hepsini belediye karşılıyor diyor. Tamam bizim bu kadar karşılamasın ama bir bakanımız var ya, Spor Bakanlığı istese bize çok büyük katkıları olur. Ama maalesef bizim telefonlarımıza çıkmıyor. Bırakın iş yapmayı. Ve bunu hiç bizim Pazarspor taraftarı hiç sorgulamıyor. Benim üzüldüğüm bu.
Ama basındaki bazı kişiler olayı işte paralı yönetim gelecekti, gidecekti oraya çevirmek. O kongre oldu, bitti, gitti. Şu anda bu Pazarspor kimsenin şahsi malı değildi ki. Ben kendime de hiçbir şey istemiyorum. Bu kulüp için istiyorum. Kulübün menfaatleri için istiyorum. Bize bu kulübün ayakta kalması için hiçbir destekte hiç kimse bulunmayacak, bulunmaz. Bulunmayan bulunmayabilir. Kimseye de zorla bir şey demeyeceğiz. Ama bu seslenişlerimi ben ifade ettiğim zaman bazı basındaki arkadaşların olayı tamamen beni seyirciyle sanki geçen bir konuşma yapmıştım. Başkan faturayı seyirciye kesti diye başlık atıyorlar. Seyircimizin de suçu var ya. Seyircimiz gelir maçını izler o kadar. Burada yapması gerekenler var. Yapması gerekenler. Benim kimi kastettiğimi herkes biliyor. Ama herkes bildiği ama cesaret gösterip de bunu söyleyemezler. Bu kadar bir küçük. Şu anda 3 tane takım, 4 tane Karadeniz takımı kaldı. Hepimiz diplerde sürünüyoruz. Şurada geçen yine Bakan Bey'e söyledim. Çaykur Rizespor'a elbette katkı sağlayacak. Ya bize de bir şeyler katkı sağlasın. Şu anda Türkiye'de olağanüstü şartlar olduğu zaman, sıkıntılar olduğu zaman devletimiz işte süspansiyon ediyor, her şeye yardım ediyor. Ama nedense bizim Pazarspor'a yetkili olanlar yapabileceklerine inandığım kişiler de yapmıyor. Bir ilçenin 15 bin nüfuslu ilçeyiz zaten. Bizim takımımız yenildiği zaman yarısı demeyeyim ama çok büyük bir kısmı iyi ki yenildin diyorsa o zaman bize Pazarspor lüks. İkincilik lüks o zaman arkadaşlar. Hiç kimse kimseyi kandırmaz. Biz elimizden geldiğince gücümüzün sonuna kadar mücadeleyi bırakmayacağız. Ama işimiz çok zor. Çok zor. Bu kafayla devam ettiğimiz takdirde yine oklar bizim yönetime çevrilip asıl okların söylenmesi gerekenlere söylenmeyip de ey vekilim sen bu Pazarspor'a ne yaptın diye sorulmayıp da yine bizlere soruluyorsa burada ben art niyet ararım. Elimizden geldiğince yapacağız. Ligde kalmaya çalışacağız. Olur olur. Pazarspor 2 defa şampiyon oldu, 3 defa şampiyon oldu, 2 defa da küme düştü. Ama ben şunu diyorum her zaman. Ben bu kulübü borca sokmam. Bu kadar sıkıntılarımız olduğu halde 5 senedir biliyorsunuz akademi liglerine katılamıyordum. Bakın şu anda pazarlı sporcu oynatamıyorum. Basındaki arkadaşlara söylüyorum. Neden bunu hiç dile, acaba niye hiç oynatamıyoruz? Çünkü 5 senedir Pazarspor akademi liglerine katılamıyor.
Bu sıkıntılarım arasında şimdi tekrar U14, U17 ve U19 olmak üzere 3 takım kurarak altyapıyı canlandırdık ve çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Ha, bunun faydalarını ne zaman Pazarspor faydalanır? 3-4 sene sonra faydalanır. Ama biz bir şey biliyoruz ki Pazarspor'un geleceğine yatırım yapmak zorundayız. Ben günübirler, popülist söylemler, birilerinin istediği gibi konuşmam, doğruları konuşurum. Klavye başında ismini bile açıklamaktan korkanların eleştirileri bana viz gelir ters gider. İsmi. Ama bakın Facebook kanalımızda ismini vererek beni eleştiren çok seyircilerimiz da var. Yönetimde başkanımız yönetim et diyor. Başımın üzerindeler. Hiç de kızmam. Ama ismini vermekten korkan korkakların bu eleştirilerine, bu manipülasyonuna da bizim normal taraftarımızın inanmamasını istiyorum. Benim yerim burada bellidir. Kulüpteyim, devam. Kim aklına ne takılıyorsa gelip benimle konuşabilir ve her şeye verilemeyecek hiçbir cevabım da yoktur. Bunu herkes böyle bilsin. Dediğim gibi bugün çok önemli bir avantaj yenseydik çok önemli bir avantaj alacaktık. Yenemedik. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra elimizden geleni yapacağız. Nereye kadar gidebilirse gideceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.